Ana, anacığım. Yavrum. Gülüm.
Babam olacak o domuz yaptı sana bunu değil mi? He? Allah belasını versin.
Dayanacak gücüm kalmadı kızım.
Artık dayanmana gerek yok. O eve geri dönmeyeceksin. Burada kalacaksın.
Bu halde gitmesine izin vermeyiz zaten. Elbette burada kalsın.
Sağ olasın beyim. Allah senden razı olsun.
Anacığıma benim eski odamı yaparız değil mi Muzaffer?
Sen nasıl istersen. Gülizar, odayı hazırlayalım Zehra Hanım için. Nereye hemşire?
Alışveriş yapmaya bilirsin. Kadınlar kızgın olduklarında alışveriş yapmaya çıkarlar abi.
Zehra! Su getir bana. Lan Zehra! Su dedim kız!
Reşit! Reşit! Aç hele! Ne oldu ki?
Zehra yok.
Zehra mı yok?
Ha.
Çitliğe gitmiş olmasın sakın.
Çiftliğe mi?
Ha.
Güllü'nün yanına mı?
Vallahi ne vakittir alıp başımı gideceğim deyip duruyordu Güllü'nün yanına. Aman ha sakın. Kocanı bırakıp gitmek yakışmaz sana dedim. Dedim ama.
De yürü çitliğe gidelim o vakit kurban.
Ben gidemem Reşit.
Niye?
Geçen gün fabrikaya gittik. Eşekten düşmüşe benzetti Muzaffer Bey oğlanla ben.
Ya. O vakit gidip bir ben bakayım şunlara. Ceketi ver hele.
Gözünün çapağını yiyeyim. Al getir benim karıyı kurban.
Adam olup sözümü dinlemediniz. Şimdi ağla bakalım. Avradım da avradım diye. De çekil hele.
Allah bin kere razı olsun Menderes'ten. Ezan-ı Mehmet'e Arapça işittik.
Radyoda Mevlüd'ü de serbest bırakacakmış Menderes.
İnşallah.
Kabak. Bir şey söylesene kardeşim. Ne yapacağız biz? Elde yok, avuçta yok. Bütün buradan mı pilekleyeceğiz ha?
Vallahi muhterem, utanmasam ağlayacağım. Lakin vermeyince Mahmut neylesin Sultan Mahmut?
Lan oğlum, beni dellendirme. Üstüne oturana Allah vermez. Bizim bir iş icat etmemiz gerekiyor. Anlıyor musun?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Cevat emmi, bulamadın mı hala altınları? Bir çay.
Bulsam burada işim de. Ulan tarlayı delik deşik ettik. Bir tane kırık çömlekten başka bir şey çıkmadı.
Ne uğraşıyorsun hala o zaman?
Niye mi uğraşıyorum? Tarlama değerinin 5 katını teklif ettiler de ondan. Sordum soruşturdum. Bunlar benim tarlaya niye bu kadar çok para veriyorlar diye. Meğersem adamın dedesinin dedesi oturuyormuş burada eskiden. Papaz mıymış, neymiş herif? Ölmeden önce altınları tarlaya gömmüş, sonra yerini söyleyemeden ölüp gitmiş. Hadi bana müsaade. Bugün de arka tarafını kazacağım tarlanın.
Muhterem, galiba bize bir iş buldum sonunda.
He.
Ama önce senin kahvecinin ağzını araman lazım.
Niye?
Şu giden adamı soracağım.
Ya. Güzel.
Şöyle bakın. Aha.
Güllü yetmezmiş gibi bir de anası çıktı başımıza. İşin yoksa bununla uğraş.
Aman canım, kocaman çiftlik. Ne zararı var ki sana?
Onlarla oturan sen değilsin tabii.
Kombin belki.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.